Sıdıka. Kenar mahallenin cam kenarından dünya düştü benim yarım aklıma. Camda duran çiçeklerin arasından dünyayı taktım ben deli aklıma. Camda duran çiçeklerin arasından dünyayı taktım ben deli aklıma. Gir içeri kır dizini, dön önüne kız Sıdıka. Annen görür baban duyar dayak yersin kız Sıdıka. Gir içeri kır dizini, dön önüne kız Sıdıka. Annen görür baban duyar dayak yersin kız Sıdıka.
Hmm, sen gel, sen de gel, sen de. Kusura bakmayın, ekstra önemlisini size alamayacağım. Anam, <laughs> seni çıra kadromuza yazıyorum. Özel görev, ateş tutuşturulacak. Sen yanmaya başla bakalım.
Bana bak, odunlarla konuşacağına gel de şurada yardım et hadi.
Anne, şu yağmur da iyice abarttı bu sene.
Eh.
Sulanmadık saksımız kalmadı. Biraz da kar yağsa. Kardan adam yapmak nasip olmayacak mıdır nedir? Anne, şu kar yağdırma organizasyonunu Ahmet sana verseler.
Ee. Nedenmiş kız o?
Fena mı? Herif sponsor bulup ülkemizi yıldız yağmuruna tutuyor. İki saatliğine kar mı yağdıramayacak sanki?
Bana bak kız, günaha giriyorsun sen ha. Yukarıdan rahmet yağıyor, sen burada soytarılık yapıyorsun. Zebaniler o dilini böyle kızgın maşayla çekerler, dolayıp dolayıp ensene yapıştırırlar.
Heh, ya ne kızıyorsun be? Üf.
Yok Ahmet sanmış, yok sponsormuş. Sana hayırlı bir sponsor bulmalı, o çeneni de alıp çıkıp gidesin bu evden. Anladın mı?
Ayıp ayıp. Ne dedim ki hemen sponsor eşliğinde beni kapının önüne koydunuz ya?
Hadi.
Sanki Ferahlar Sürücü Kursu İlhan Şerif'in katkılarıyla katlanıyorsunuz bana. Yazıklar olsun ya. Öleyim de kurtulun bari.
Alınma anneye.
Sen de çok alınable laflar söylüyorsun anne. Ne öyle hayırlı bir sponsor filan?
E ben onu hep söylerim. Koca manasında dedim yani. Babanla da bazı şeyler öyle konuşurum. Hüdaverdi falan derim adama lafın gelişi.
He, Parlament Sinema Kulübü sanki. Babam da pazar gecesi filmlerinin kocası sanki. Git ya.
Aa, aa, ciddi ciddi alındı ya karı. Allah Allah. Havadan bulut geçiyor dedik. Karı kendini kurbağa falan dediler bana diye böyle ha, nem kaptı.
Alınırım tabii. Burası art niyetliler ülkesi. Görmedin mi Fadime Şahin'in mağdureliğini? Nereden, kimden, nasıl garez geleceği belli olmaz, tamam mı?
Hadi gel yavrum. Hadi anneye kızılmaz. Gel tut ucundan. Tut kınalı kuzum tut.
Sus anne, sus. Konuştukça daha da batıyorsun. Yok Hüdaverdiymiş de bilmem neymiş de.
Sen de bana bir defa gülen varil demiştin ama Sıdıka.
Canım o başka. Ben senin sevimli bir tombul olduğunu ifade etmek için öyle demiştim.
Yok ya. Sen tut anneye varil de ondan sonra lafı böyle ucundan kıyısından kıvırt. Sen o lafı bana dediğinde var ya odaya gittim. Böyle hüngür hüngür ağladım ama sen bunu bilmiyorsun.
Ay çatlatma insanı anne. Yarım saattir ağzından tek bir kelime bile çıkmadı. Küsüştük mü?
Varil dersen küserim tabii. Öyle söylenmez anne. Bak pişman olursun sonra Sıdıka. Ana gibi yar olmaz, tamam mı? Ağlarsa anan ağlar. Gayrisi klip işi ağlar.
Hayda ya, iş tersine döndü. Senden bu kadar çevik bir manevra beklemezdim anne. Yani evirip çevirip gene de kapağı kafama patlattın.
Sanki keyfimizden böyle olduk değil mi? Yıllarca kocama çocuklarıma yıka pişir ütüle getir götür. Şu halime bak. El alemin karıları solaryumlarda, fitness center'larda orasını burasını gerdirip kalçalarının yağını emdirirken, memesinin dudağına silikon kaynattırırken.
Anne. Ya yanlış anladın anne, hayda.
Bizim de evimizde zayıflama kemerimiz olsaydı, bant bisikletimiz, o tafuku sağlık terliklerimizi şöyle sürüye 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 yapsaydık.
O da olur. Daha yaşın kaç, başın kaç. Bekle biraz.
Ha işte kocalık mükafatını gördük. Bak öz kızım bana varil diye teşekkür etti. Aa, Rabbim, Rabbim, şuracıkta canımı al da ben de kurtulayım bu hayattan.
Ay dilim kopaydı.
<laughs> Sıdıka, tut ki dilin koptu çocuğum.
Hı.
Kim seni doktora götürecek ha? Kim sana ilaç alacak, o dili diktirecek? Bu varil annen, yalan mı?
Ay, ne alakası var anne şimdi? Resmen kainatın diğer bütün anne ve babaları gibi sıkışınca duygu sömürüsü yapıyorsun.
Bana varil dedi, yalan mı Sıdıka ha?
Konuyla ilgili dayağımı yemiştim ama.
Ne dayağı?
Ya Hüdaverdi'yi doldurup üstüme göndertmedin mi? Dayak attırmadın mı bana?
Babaya Hüdaverdi deme kız.
Kahretsin. Tuzağa düştüm, kahretsin.
Biz seni babaya Hüdaverdi diye mi büyüttük ha? Hüda seni gökten bizimle dalga geç diye mi indirdi bu alemlere Sıdıka?
Ya ben şey, yani babama hitap ediş şeklinle, ya onun taktığı isimle şey etmek için.
Ya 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 ya. Ha?
Galiba. Yo yo eminim. Bu lafla ilgili akşamleyin babam tarafından hırpalanacağım değil mi?
Ha şunu bileydin ha? Anneye varil demeler, babaya takma isimler. Eh artık anneye küsmezsin Sıdıka ha? Hadi bak, hadi koş telefona, hadi marş marş.
Ay alınmak bile haram şu evde. Oldu olacak nefes de almayalım bari. Alo. Alo.
Alo Sıdıka, Kenar ben Kenar. Bak Sıdıka istersen döv beni ama ne olur bir dakika dinle ne olur Sıdıka ya.
Siber uzaydaki gelişmeleri yakinen izliyorum Kenar.
Sıdıka.
Sözümü kesme. Günün birinde Windows ortamında internet hattından adam dövmek elbette mümkün olacak. Şimdilik bu benim için bir hayal. Söyle bakalım ne istiyorsun?
Senin için bir eylem planlıyorum Sıdıkam. Ya eylem işte ya. Mesela senin için bir siber uzay gemisi kaçırabilirim. Ya kamuoyunun dikkatini aşkımıza çekeceğim güzelim.
Anlamadım. Lan ev sokağında otursak daha az kabus görürdüm. Lan ne diyorsun Kenar sen ya?
Ben Freddy bir insan değilim bak Sıdıka, rica edeceğim ha.
Bir nesin peki ya sen? Gemi kaçıracağım, eylem yapacağım filan. Nasıl laflar bunlar? Vallahi yüzüne bakmam.
Bak ters konuşma bana Sıdıka. Sonra tüm kamuoyu üzülür bak. Türkiye'nin gündemine sıcak saatler yaşatırım. Ülke genelinde kriz patlak verir. Gerilimli saatlerde umutsuzca kaderin insafını bekleyen bir Türkiye ortaya çıkar. Ve yetkililer susar tabii.
Kapıyorum Kenar. İyice saçmalıyorsun sen artık. Canlı haber bağlantısı zehirlenmesi olmuşsun.
Şşş, ağır ol ağır ol. Şimdi kapatırsan daha sonra bağlantı kurmak için sen ve yolcu yakınları çok uğraşacaksınız.
Bak Kenar, benim için böyle bir şey yapman çok anlamsız ya. Ya aramızda bir şey yok, olamaz da. Anla beni Laz aşkım ya.
Demek Laz aşkım ha? Demek ben anlayışsızım. Peki Sıdıka Hanım, bundan sonraki konuşmamız Sofya Havalimanı'ndan olacak.
Ay rotayı da verdi herif. Bak Kenarcığım.
Kenarcığım deme bana be. Pis, riyakar kadın.
Ulan tam zamanında gitti jetonda ya. Ulan tam harbi harbi iki tane laf söyleyecektim, kesildi gitti ya. Şş koç ver iki jetonda.
Demin de iki tane aldın abi. Önce onların parasını ver. Biz burada jeton basmıyoruz herhalde.
Ulan manitaya ayrı bir dert, jetoncu ayrı bir dert. Sayıyla mı geliyorsunuz lan dandik? Bana bak oğlum. Bak adamlarımı yollarım buraya. Şerefsizim burayı başına yıkarlar, bir daha burada satış falan yapamazsın ha, tamam mı? Anladın mı?
Hemen ne bağırıyorsun abicim? Biz de ekmek parası kazanıyoruz şurada.
İki jetonla zengin mi olacaksın lan lavuk? Şükret ki mühim bir meselem var, yoksa indirirdim tezgahını. Bana bak, bundan sonra yine geleceğim, adımı ezberle tamam mı? Kenar. Kenar. Unutma, adımı ezberle. Zaten cep telefonu kampanyasına girdim. Kurtuluyorum bu jetonlardan, kablolardan. Kenarcığımmış. Ulan riyakar kadınsın lan işte. Ulan o uçağı Sofya limanına indirmeyen şerefsizdir lan. Sıdıka, ben gene Kenar. <laughs> Jeton burada şey oldu da bitti yani. Hani suratına kapatmak gibi olmasın diye. Onu bil de onun için aradım yani.
Boşuna jeton itlafına neden oluyorsun zaten orada Kenar.
Bir saniye, bir saniye. Meseleyi çarpıtma hemen. Sofya şeysini anlatıyordum.
Benim için değil uçak, gemi kaçırma filan, asansör durdurmaya bile değmez. Deminden ne diyordun sen? Ha yılan. Yılanım hakikaten. Bak bir tıslayayım da gör. Tıs, vazgeç.
Tıs deme bana ya.
Ay anam ne diyeyim ki ben sana?
Kenarım de.
Söz ama bak bir ayılık çıkartmayacaksın altında. Diyorum. Ke... <coughs> Kenarım.
Öyle tüp kamyonu çağırır gibi olmaz. Azıcık cilveli, edalı ol.
<laughs> Kenarım. Fingir... Fingirtim. Oldu değil mi? Vazgeçtin. Hadi canım. Hadi Sıdıka'nın biricik salağı.
Erkeğim de. De. De hadi ya.
Erkeksin.
Ya öyle değil ya. Erkeğim gel. Söylerken dudakların yarı alalık ve nemli olacak. Fısıldayacaksın, anlatabiliyor muyum? Ilık ılık konuşacaksın. Kulağım şefkatinden titreyecek, titreyecek böyle.
Tek kelimeyle hayvansın Kenar. Abi, kör olmayasıca abim diyorum. Hadi kapatıyorum.
Kimdi kız o? Fısır fısır muhabbetler ediliyor.
Yanlış numara, sapık dadandı yine.
Hı! Bana bak, o yarı aralık dudaklarına oraya gelirsem kızgın buji başıyla dağlarım lan senin eşşoğlusu. Aile lan bura. Kapattı hayvanın evladı. Kızım sen de uyuma bunlara, kapat gitsin.
Ha, ben telefonda Sevda Demirel vamplığı mı yapıyorum sanki? Rastgele arıyorlar, sapıtıyorlar işte.
Ben bilmem.
Ne oldu abi? Birazdan kanatlanacağım. Evin içi pervane doldu gene. Uçan Türk. Sabiha Gökçen'in erkek olanı. Hezarfen Samim Çelebi. He, manita vaziyetleri ha.
Ne manitası kızım ya? E, birazdan arabayla almaya gelecekler. E, aşağı mahalleye kavgaya gideceğiz.
Ay sanki Gazze şeridinde yaşıyoruz. Aşağı mahalleyle kavganız hiç bitmiyor.
Bitmez.
Nerede bu emanet ya? En son halı saha maçında bir kesik atıp e, kıç cebime sakladıydım ama...
Ne o? <laughs> O İsveç malı çelik sapında çıplak kız resmi olan sustalıyı arıyorsan annem sakladı.
E, nerede biliyor musun kız?
Hem bilsem ne olacak ki? Aşağı mahallenin adamlarını mı doğrayacaksın o minyon şeyle? Hem şu pal sokağı çocukların muhabbetini de bırakın ya.
Karışma şimdi. O mikroskobik beyninle anlamazsın bu işlerden.
Ay bu herif de benim beynimin büyüklüğüyle bozdu ya. Geçen gün de kuş yemi kadar beynine karışma sen demişti. E, gittikçe ufalıyoruz. Hadi hayırlısı.
Kız sus. Zerre.
İyi. Akşama gelirsin gene koca kafan yarılmış olarak. Gene sana o beğenmediğin terliksi kız kardeşin bakar.
Ne diyorsun sen ya?
Lan hakikaten ya yeterin artık lan. Koca adamlar oldunuz. Hala konuşmayı beceremiyor musunuz öyle çocuklar gibi?
İyi de gene her şeyi onlar başlatıyor ama. Bizim bu Tatu Fikret'e bilardo salonunda delikli nane demişler. Yanlış tabii ya.
Ne olacak ki ya, reklam sloganı o. Saçmalık. İstikrar yaylı kanepeleri de diyebilirdi.
Ulan biri bana öyle bir laf diyecek. Öldürürüm vallahi. Tabii sen çakmazsın bunlardan ya. O lafların hepsi iki manalı, iki.
Ne olmuş iki manalıysa?
E ne malum herifin senin gelmişini geçmişini yaylı kanepeye yatırıp da öyle çatır çatır. <coughs> E anlıyorsun işte ya. Çakal bunlar, çakal.
Hastasınız lan siz. Heriflere bak nereden nereye düşünüyorlar. Ulan ne çarpık bir yaratıcılıktır şu hayatta ya.
Ee, yaratıcılık değil Sıdıka. Delikanlılık, delikanlılık. Kor bunlar adama.
Kahve köşelerinde, lise helalarında, sözcüklerde bu kadar oynayan zihniyet. İşi biraz ciddiye alsa ne ozanlar, ne yazarlar yetiştirirdi bu ülke be.
Nasıl yani?
Ya naneden maneden nem kapacağınıza şöyle bu sözcük oyunlarıyla var ya Pablo Neruda olurdunuz ya siz.
Kızım, o Pablo Picasso da kendi mahallesinde yanında manitesi varken öyle reklamlardaki gibi manalı manalı tut şunun ucunu döşeyelim abi deselerdi ne yapacaktı adam? E, herif top değilse girişecek elbet. Edecek kavgasını edecek.
Ya Pablo Picasso demedim, Pablo Neruda dedim. Biri ressam, biri şair. Salak.
E, farkmaz ki. İkisi de delikanlı. Hem ne diyor televizyonlardaki bilmem ne? Yok eline, yüzüne, yanağına, ağzına, dudağına krem. Öyle antenin biri gelecek de sana diyecek ki yok yanağına, eline, yüzüne.
Ay abi sus, yeter. Eh, insanın aklı donunda gelişirse Balıkesir ili telefon rehberine bile kötü anlamlar yükleyip kavga çıkarabilir.
Ha bak seninkiler geldi, kornaya basıyorlar. Hadi git de ısırın birbirinizi. Tövbe yarabbim.
Bana bak, bıçağı aldığımı anneme söyleme, tamam mı? Artı bakma o telefona.
Safiye!
Ha?
Bak ne getirdim.
Aa, verdiler mi gazeteden yirmi sekiz ekran televizyon?
O televizyonu unut hayat. Neye niyet neye kısmet derler ya.
Ha.
İşte bu promosyondan da senin kısmetin bu.
Aa, kırk sekiz kupona termos.
Ya.
<laughs>
Hayır, otuz altı kupona mısır patlatma makinesi. Ya. Yuvamızın popcornunu getirdim hayatım.
Ah Zekeriya canım.
Hmm. Bak şimdi, mısırı şuradan koyacaksın, patlağı buradan alacaksın. Ya. Küçücük bir kuru yemişçi dükkanı mübarek. Bana bak, bunun Japon çekirdeği çıtlatan modelini versinler, onu da alacağım sana.
Ay Nazife Hanım gününe ne zaman gitsem bunu ortaya koyuyorlar. Şu içine sütünü, yağını, tuzunu her bir şeyi buradan atıyorlar.
Yok yok, buna tuz, yağ, süt, şerbet filan istemez.
Ay.
Motoru yakacak. Ya iki dakikada Türk mutfağını küçük İbo kadar bir aletin içine tıktınız ya. Sırf bu yüzden iki mikserle işiniz var ana kız.
E, içli köfteyi mikserde karalım daha lezzetli olur derken iyiydi yani Zekeriya. Biz Türk mutfağını kuruyoruz ama siz de lüpletiyorsunuz beyefendi.
Çok konuşma, çok konuşma da git hadi iki tane mısır getir. Patlatıp deneme yapalım. Ee, Safiye.
Hı.
Ee, open aç demek değil mi? E tamam, irtibat tamam. Düğmeye basıyorum ama tık yok.
Aa.
Bak, prospektüsünde diyor ki burada. Ee,
Hay patlayacak bir şey bulamadı da tutukluk yapıyor ondan.
e, ya bırak ya, bırak, hasta mısın? Sigortası atacak. Toprağa can suyu verir gibi teker teker atıyor mısırları.
Tamam.
Lift on diyor. Ee, bir de lamba koymuş. Bak, Japon şuraya bir lamba koymuş. Burada prospektüsünde diyor ki bak. Hmm. Hay Allah ya.
Zekeriya bak şimdi şurada hot term yazıyor.
Hı.
Bak bak ha.
Yazıyor, evet, evet. Hı.
E, saç kurutma makinesinde de hot term yazar. E, o sıcak hava üflüyor demektir.
Hı.
Bak şimdi böyle.
Evet. Hı. Aa, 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 çalıştı. Yani o kerametli elini kırk yılda bir hayırlı bir işe dokundurdun. Pes pes. <laughs>
<laughs> Ay Zekeriya bir böyle nar çiçeği gibi bir açsa ondan sonrası kolay gelsin.
Ya.
Ondan sonra yağlarız, tuzlarız, poşetlere koyarız. Akşamları da televizyonun karşısında pop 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 yeriz.
Safiye, sıfır nokta yirmi sekiz ekran televizyonu versinler. Onu da alacağım sana. Karşısına otururuz, patlatıp patlatıp seyrederiz. Patlatıp patlatıp seyrederiz. Ha?
Yavrum, nar çiçeğim.
Patladı, patladı. Ee, şu çabuk torba bul.
Ah!
Patlatıp patlatıp dağıtalım konu komşuya.
Ah! Ay, delilendi bu. Zekeriya, dur patlama, dur patlama. Dur, dur.
Ya.
Ah! Ah!
Elleşme, elleşme artık.
Ay!
Ya senin yüzünden be.
Allah kahretsin.
Yüz verdin Japon'un makinesine, şımardı tabii mahlukat. Huyunu suyunu kullanma kılavuzunu bilmiyoruz diye şov yapıyor bize.
Ha?
Çık.
Sen kendine bak. Tertibatını alamadın. İşte geçen de radyonun sigortasını tamir edeceğim diye bozduydun. O tamir edemediğin televizyonun uzaktan kumandası ceketinin cebinden çıktı Zekeriya.
Ulan şimdi bir çakacağım, göreceğim kumandayı, radyoyu filan. Git bana bir kahve yap hadi. Çabuk.
Tamam. Ay.
Ee, dönüyor, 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 dönüyor. Evet, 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 dönüyor, evet, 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 evet,
Zekeriya? Aa.
evet,
Zekeriya! Ay dönen şeye bakar gibi hipnotize oldu adam. Zekeriya! Ay ben karın Safiye. Ay, Zekeriya, Zekeriya.
evet. Ne? Nerede benim kahve?
Ah! Allah'ıma çok şükür.
Ya az dur be abi, gözüne kaçacak tentir diyordur.
Ah! Yandı lan! Ah, dikkat etsene kız!
Lan sus, lan sus. Babam gibi bir duyarsa ikimize Hızır acil servis az gelecek.
Yandı diyorum ama ya! Oh, oh.
Bana ne be? Gidip yardırmasaydın suratını, kaşını, gözünü.
<laughs> Sen esas... Oh.
Ee, biliyoruz. Sen asas öteki herifi görsen diyeceksin, biliyoruz.
Nereden biliyorsun? Nereden gördün öbür herifi? Ha? Ne zamandan beri görüşüyorsunuz? Aşağı mahalleden. Kimdi lan o? Hı?
Abi senin kafana kötü vurmuşlar. Bir tane de ben vuracağım şimdi.
Oh, ah, oh, sıkıyorsa, sıkıyorsa vur lan. Yok, vur, vur.
Abi fazla konuştun ha. Şimdi bir laf da ben söyleyeceğim. Lastikli Türkçemiz başımıza iş açacak.
Ne?
Baba!
Bana!
Baba!
Sen!
Baba!
Gel kız!
Baba!
Gel buraya!
Ya gel dur ulan!
Sen kime lastikli diyorsun kız?
Ya!
Bana! Abine tekerlek ha?
Ya! Ya vurma be!
Gel! Ah! Gel buraya! Gel! Aç kapıyı! Ay kız! Tekerlek ha?
Canım günlük. Kaç kişi şu dünyada annesine varil der? Annemin bunu anlamasını o kadar çok isterdim ki. Bana hayırlı bir kısmet bulmaktan daha fazla bir şeyler olurdu. Yanılıyor muyum? Abim bugün de üstüne düşeni yaparak kas kafalı, Doritos, maço bir insan olduğunu huzurumda kanıtladı. Onun hakkındaki düşüncelerim sekiz yaşında peçete koleksiyonumu gözümün önünde tek tek yırtmasından beridir. Hiç değişmedi. Yine de değişmesini çok isterdim. Günlük, kenar konusunda yazmak hiç içimden gelmiyor. Tarih onun kadar hoyrat ve mankafa birini görmemiştir herhalde. Salak!